Bugün sizlerle makarna yapacağız. Önce karıştırıyoruz. Biraz dikkatsiz olabilir ilk ama sonra dikkatli olur.
Nasıl makarna yapıyorsun Osman?
Karıştırdıktan sonra salçalar geliyor. Ondan ismi de salçalı makarna koyulmuştur. Sulu makarnada sulu yapıyorlar ilk makarnayı. Sonra suyunu süzmüyorlar.
Haşlıyoruz önce, değil mi?
Evet.
Eline sağlık, çok güzel görünüyor.
Uf, daha yönetmen bitmedi.
Tamam.
Görüşürüz öğretmenim. Ama makarna yapmak bir sanattır. Makarna.